Aşısı Şubat itibariyle başlayacak bu ay içerisinde demiştiniz.
Evet.
Herhangi bir gün belli oldu mu?
Bununla ilgili planlamalar yapılıyor. Aslında çok daha önceden bir takım temaslar oldu, bir takım işbirlikleri ve görüş alışverişleri oldu. Bu husustaki planlamalar devam ediyor. Milli Eğitim Bakanlığı olarak öncelikle okula başlayan çocuklarımızın öğretmenlerinin kimlik bilgilerinin Sağlık Bakanlığı'na ulaştırılması konusunda da bazı çalışmalar yürüyor. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.